Ne var?
Maşuk ablam neden bu kadar streslisin ablam? Kandemir eniştem seni aldatıyor muymuş gerçekten? Ablam yoksa o Alman hanımefendiyle aralarında bir birleşme mi olmuş?
Birleşme milleşme yok. Boşuna şüphelenmişim. Yok ya, bugün gelin geliyor. İlk defa gelin başı yapacağım ya. Çok gerginim.
Aa ablam bu kadar stresli olma. Stres senin cildini hemen koverti verir. Hem gelin saçı da dediğin saç ablam. Olaya bir de bu açıdan bakmak isterim benim güzel hanımefendim.
Ama şu gelin başı provasını kimde yapsam ya?
Aa, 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 ablam şimdi daralıyorum, güceniyorum ama. Bir ne günler için burada varım? Gelin başını benim üzerimde yap. Sen iste ben senin gelinin olurum ablam.
Nuro, senden gelin başı olmaz.
Efendim?
Sadece baş olur. Hadi git çayımı getir.
Hemen ablam.
Hemen.
Allah! Allah!
Yenge sen daha iyileşmedin mi?
İyileşmedim Maşuka. İyileşmedim. Allah senin ne etmiyor. Öldüm kız, mahvoldum. Kız yolda herkes deliymişim gibi bakıyor bana. Bu çektiğin çile neyin çilesi diye soranlara söyleyecek cevap bulamıyorum Maşuka. Ağdan batsın Maşuka. Burnuna ağda kaçsın Maşuka.
Burnuma mı kalsın?
Allah! Ah! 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 Kız bunun merhemi kremi yok mu kız? Sürelim azıcık acımı alsın. Cılk yara oldum, pişik oldum. Kız çok canım acıyor. Ördek gibi yürüyorum. Ağrıdı kollarım. Ne var be? Maşuka ne bakıyorsun yengem öyle?
Yenge, sana gelin başı yapacağım.
Hı. İstemiyorum, yapma. Yapma, ben sana bu saatten sonra bir tane kaşıma bile aldırmam Maşuka. Yapma Maşuka. Yapma Maşuka. Yapma yengem. Gözünü seveyim Maşuka, yapma, kurbanın olayım, yapma yengem. Nedir benim senden çektiğim ya?
Bak hadi.
Bakmayacağım.
Bak.
Bakmayacağım.
Baksana Şehri.
Açamam gözlerimi.
Düdü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Adamımız bir buçuk yıldır içeride dolandırıcılık suçundan. Yani Firuz kendisi de çok büyük bir rakip olarak görüyor. Çünkü bu adam da aynı büyük adamlarla çalışıyor. Ama öyle mafyoz bir tip değil yani, cebinde silahlı adamlarla falan gezmiyor.
Ya abi biz dün yoktuk ya, ben şunu anlamadım. Şimdi biz bu adama bir suç işletirsek adamın şartlı tahliyesi bozuluyor. Ama nasıl bir suç işleteceğiz?
Babacığım, kasıtlı her suç olabilir. Yeter ki ispatlayabilelim.
Yani adam zaten suça meyilli.
Özel sağlık sigortası kayıtlarına baktım. Bir tane psikiyatra bayağı uzun süre terapiye gitmiş.
Al işte akıllısı da bizi bulmaz zaten.
Ama öyle ruh hastası değil yani. Öfke kontrol sorunu var. Yani sinirlerine hakim olamıyor gibi.
O zaman tam bu noktada biz bu Muammer'e manyak diyebiliyor muyuz?
Ya bana sorarsan ruh hastası da denilebilir ama manyak diyelim, manyak da sabitleyelim yani.
Yani sonuç olarak elimizde her şeye sinirlenen bir manyak var.
Lan! Ya önüne baksana be kardeşim ya. Hiç medeniyet görmedin mi ya? Ya senin gibi insanları nasıl salıyorlar dışarı ya?
Haklısın kardeşim. Kusura bakma.
Abi.
Müge.
Şükür bitti sonunda. Nasılsın abi?
İyiyim, çok iyiyim. Yeniden doğdum sanki. O eski öfkeli, sinirli hallerimden kurtuldum Allah'ın izniyle. Pamuk gibiyim. Hafifledim. Hadi.
Hadi. Abi yani bu iş bize çıtır çerez. Biz kimlere gömdük? Biz bu Muammer'i, yani ben bizi tanıyorsam iki dakikada delirtiriz.
Madem herif sinirli bir herif, bize en az zararla saldırmasını sağlamamız lazım.
Peki darp suça giriyor mu?
Giriyor tabii ki.
Ay ya giriyor da adam darptan içeri giriyor mu?
Arkadaşlar plan çok basit. Adamı kızdıracağız, üzerimize saldırtacağız. Bir darp raporu alıp paketleyeceğiz.
E tamam abi, doğru söylüyorsun. Plan basit. Eğer aramızdan birisi dayak yiyecekse Tuncer'i gönderelim o zaman.
Ya iyi de abi Tuncer'i yollayalım ama adam nerede bilmiyoruz ki yani nasıl bulacağız?
Abi cezaevinden çıkış saatini falan öğrenemedim ben de.
Heh. Firuz arıyor. Ne var lan?
Yahu şu telefonu bir kere de sevecen aç, sevgiyle aç, şefkatle aç ya.
Hadi söyle ne söyleyeceksen.
Muammer hapisten çıkar çıkmaz hamama gitmiş. Biz Bahadır'a hamamın konumunu attık. Hadi gidin terleyin biraz.
İyi tamam.
Yalnız Kandemir. Şey alın, hamamdan fiş alın. Şimdi bu prodüksiyona giriyor biliyorsun. Hamam parası ödeyeceğim ben sizin için.
Ne oldu abi, ne diyor gene?
Muammer hamama gidiyormuş. Sana konum yollamış. Tuncer'le hamama gidiyorsunuz.
Abi ben gitmeyeyim, Tuncer'i gönder sadece. Ben dayak mayak böyle şeylere gelemem ya.
Ya abi zaten Tuncer adamı iki dakikaya alçı eder, dayağını yer. Sana bir şey olmaz, merak etme hadi.
Hamam tası da gümüşten, yeni gelmiş o işten. Beni beni bu işe alıştıran. Seni Filistin, ya Leyli, ya Allah, ya Ya Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?